Büyük Atatürk, heyeti temsiliye ile birlikte yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelerek jeopolitik ve coğrafi konumu sebebiyle burayı, bu güzel şehri milli mücadelenin karargahı yapmış, milletimizin bağımsızlığını belirleyen stratejik kararlar bu güzel kentte alınmıştır. Cumhuriyet'in ilanından on altı gün önce on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen bir kanun teklifiyle Ankara yeni kurulacak devletin başkenti olmuştur. Ne mutlu o kararın altında imzası olan o günün milletvekillerine. Hepsini rahmet ve şükranlanıyorum. Kuruluşun ve kurtuluşun ev sahipliğini Ankaralı hemşerilerimiz çok da güzel yaptılar. Fedakarlığın en insanüstüsünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ayakta tuta-, tutabilmek için yapan Ankaralı hemşerilerimizi de yürekten minnet ve şükran duygularıyla yad ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olma onurunu layıkıyla taşıyan Ankara'mızın başkent oluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünü Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına tebrik ediyorum ve başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadelenin bütün kahramanlarının önünde saygıyla eğiliyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Sayın Başkan, Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi bir karar alarak on iki lira kırk yedi kuruşa satılan suyu altı liraya indirdi. Oysa herkesin, hepimizin bildiği gibi Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne maliyeti, metreküp maliyeti yirmi dört lira on iki kuruş olan su, Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ tarafından zaten on iki lira kırk yedi kuruşa vatandaşa sunuluyor idi. Buradan murad edilen vatandaşın ucuz su içmesi değildir. Buradan murad edilen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı sosyal yardımları kesmektir. Buradan murad edilen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın
Tamamlayalım lütfen.
son altyapı yatırım çalışmalarını kesmektir. Buradan murad edilen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın kırsal kalkınma noktasında verdiği desteği kesmektir. Ama yirmi dört liraya mal edilen su altı liraya indiyse, ey Yüce Meclis, gel sen de Ankara Büyükşehir Meclisi kadar ol be ya. Hadi gel sen de elektrikte, doğalgazda bir yüzde elli indirim yapalım. Var mısınız? Yasamanın gücü ortaya çıksın.
Mazotta, benzinde Ö T V'yi kaldıralım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nden daha güçlü ve daha muktedir olduğunu gösterelim. Hodri meydan.